Baltık mı Polonya mı anlamadım. Polonya gideceğim galiba. Bilmiyorum ne olduğunu. Çok zor bir round gibi geldi bana. Rusya. Saçma bir roundla kazandık. Ama kazandık.
Faith Kipyegon going for the world record. Has she got it? Yes, she has! The world record.
Oh be. Victory. Personal best'imizi animasyonla kutluyoruz. Artı on bir rating verdi ama personal best'imizi görmüş olduk. Şu an bin dört yüz doksan iki ratingdeyiz. All time high ratingimiz de bin dört yüz doksan ikiye geldi. Bugünkü videoyu kapatmak için de doğru bir zaman. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Run.